Hayırlı günler arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalıma. Hoş geldiniz Nur'un evine. Arkadaşlar bugün tiramisu yapıyorum ve tam yumurtalarımı çırptım. Beyazını ayrı, sarısını ayrı. 5 tane yumurtam var. Ve tam karıştırıyordum ve çekimimi unuttum. Tekrar baştan anlatmalı anlatayım size. 5 tane yumurtamın beyazını ayrı çırptım. Köpük gibi olacak, kreme gibi, krem şanti gibi olacak. Sarısını ayrı çırptım. Ve dediğim gibi 5 tane yumurta, beyazı ayrı, sarısı ayrı. Sarısının içine de ayrı şeker konacak çırpılırken mikserinen. Beyazının içerisine de şeker konacak. 1,5 su bardağı, 250 miligramlık su bardağıyla şekerim var. Ve çırptıktan sonra 250 gram 2 tane mascarpone'um var arkadaşlar. Şöyle kutusundan aktardım, göstereyim. Ve gramını da göstereyim mascarponlarımın. 250 miligram. Ve şöyle göstereyim. İsteğe göre kakaolu yapabilirsiniz, şeyli yapabilirsiniz. Ben yalnız meyveli sevdiğim için, çocuklar da meyveli sevdiğim için böyle iki tane şey yaptım arkadaşlar. Mascarpone'lu. Beyaz ayrı, sarısı ayrı çırpıldıktan sonra iki kutu mascarpone'u böyle aktardım. Şöyle çekeyim arkadaşlar. 250 miligram, 250 miligram ve böyle yumurtalarımı da göstereyim arkadaşlar. Buradan bu boylarda büyük boy 5 tane yumurtam ve üzerine isteğe göre, tabi kedi dili deniyor Türkiye'de. Boksonlarım şunlar şöyle ve üzerine de böyle meyvelerden, paket meyvelerinden böyle çırpacağım arkadaşlar ve aralarına döşeyeceğim. Son halinde de görüşeceğiz inşallah. Şu anda görmüş olduğunuz gibi mascarpone'um, yumurtamın beyazı, sarısı, 1,5 miligram su bardağı şekerim var. Ayrı ayrı çırptıktan sonra mascarpone'larımızı ilave ediyoruz ve gördüğünüz gibi bu hale aldı arkadaşlar. İçerisinde mascarpone ve yumurtanın beyazı sarısından 5 tane hariç hiçbir şey yok. Sadece sosum var. Son süslemesinde görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi borcamla güzel yerleştiriyorum ve sosumu da çektirdiğim Güzel mikserden görmüş olduğunuz gibi böyle batırıp düzeceğiz ve aralarına bundan döşeyeceğiz sosundan. Ve buzdolabında 2 saat dinlenecek. Dinlendikten sonra tiramisu'yum servise hazır olacak. Tekrar böyle dize dize videoda çok kafanız ağrımasın diye dize dize dizdikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Kahveli su da yapıp batırabilirsiniz ılık. Ben bunun içine batırarak mikserde çektirdim ve böyle devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle sıra sıra arasına yumurtamız ve mascarpone olan sosumuzu güzel seriyoruz. Tekrar mikserde çektirdiğimiz frambuaz, çilek, böğürtlen karışımlı güzel onlara batırıyoruz bunları ve diziyoruz. Tekrar üzerine öyle bitiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tamamen tiramisu'yumun son hali ve yaptım, bitti. Üzerine göstermiş olduğum çilek ve böğürtlen hepsi karışımlı güzel mikserden çektirdim. Biraz şeker de attım içerisine. Çok güzel sos oldu arkadaşlar. Ve böyle biraz isteğe göre eğer çikolatalı kakaolu yaparsanız böyle üzerine batırıp ısladıktan sonra aynı ben bunun sosunu da batırdım, ısladım, dizdim. Ara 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 5 kat oldu arkadaşlar. Bir pakette 4 paket vardı, bir de ayrı vardı. Tamamen 5 paketim bitmiş oldu arkadaşlar. Böyle üzerini de gezdireceğim. Tamamen doğal ve güzel. Gerçekten çok güzel oldu. Ve tiramisu'yu böyle arkadaşlar. Bunu biraz sallayacağım. Her tarafını kapatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle güzel her tarafını gezdireceğim ve buzdolabında 2 saat bekleyecek, dinlenecek. Gerekirse 3 saatte bekleyebilir. Güzel spatula ile yardımıyla düzelteceğim üzerini ve güzel dinlendikten sonra servise hazır olacak arkadaşlar. Böyle. Evet, şu anda görmüş olduğunuz gibi üzerini tamamen kapatıyorum böyle. Beyaz da olabilir diye ama Kahveli kakaolu yaparsanız ıslatırken içerisine ılık su ve kakao, kahve pardon, batırıp dizeceksiniz. Üzerine kakao, kahve karışımı dökersiniz. Ben bugün çilek, böğürtlen yani frambuaz, frez karışımlı yaptığım için evet arkadaşlar bu kadar servise hazır. 3 saat sonra görmüş olduğunuz gibi. Evet, hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayınız. Evet, son hali arkadaşlar. Kare borcam da olabilir. Tombul da olabilir. Ama bu karede daha güzel oluyor. Hayırlı günler arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayınız.